Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün size gene e, yeni bir video çekiyoruz. İkinci el piyasadaki fiyat çakallıklarını anlatacağız. Evet Utkucuğum.
Merhaba arkadaşlar. Ben de buradayım her zamanki gibi.
Selamlar. Bu arada şey söyleyeceğim arkadaşlar. E, sağ tarafta sağ alt köşede Instagram hesabımız var. E, sisli bir alt tire İzmit Gecesi. Bu hesabı takip ederseniz daha çok bilgiye ulaşırsınız. E, bizlere abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde e, bu çakallıkları daha çok insanlarımıza videoyu gösterirsek insanlarımız daha çok bilgilenir. Bu şekilde de ikinci el piyasasının hani fiyatının nasıl oynadığını görürler. Böyle de insanlarımıza iyilik yapmış oluruz değil mi Utku?
Yani zamansız araba almak kötü bir şey. Yani şu an zamansız yani şu an alınan arabalar.
Aynen. Şimdi karşımızda e, Audi A dört var. Bir tane arkadaşımız, abimiz bir yorum atmış. Demiş ki beyler demiş ben Audi alacaktım demiş. E, bir de onu e, videoya çekerseniz çok sevinirim demiş. E, araba şu anda yüz bin T L arttı demiş. Biz de hemen e, tabii dedik. Hemen dedik bir Audi'yi çekelim ve diğer arabaları da gösterelim. Şimdi karşımızda arkadaşlar e, iki bin on beş model dizel Audi A dört sedan iki sıfır T D I motor var. Araba yüz yirmi bin kilometrede. E, hasar kayıtsız, boyasız falan filan. Araba üç yüz otuz yedi bin T L. Alabilir misin bu arabayı Utku?
Yok ben alamam. Benim şeyim değil bu araba.
Niye kredi çekersin, altı yüz milyar olarak geri ödersin?
<laughs> Niye yok öyle bir şey olmaz.
Olmaz mı? altı yüz milyar işte, altı yüz otuz milyar ödersin, ne olacak?
<laughs> Öleyim mi abi ben ne yaşayamam ki o parayı öderken ben.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arabanın şu anki bu piyasadaki fiyatı üç yüz otuz yedi bin T L. Peki bu arabanın iki bin on beş tarihindeki fiyatı kaç paraymış? Kaç paraya almışlar ve aradaki fiyat farkı nedir onu gösteriyorum size hemen. Bir tahminin var mı Utku? Ne kadardır sence?
Vallahi bilmiyorum da yani Audi diye bu kadar abartmalarına gerek yok.
Değil mi?
Yani bir tane A, biz A dört vardı. Zafer eniştem vardı benim bir tane. Y- yüz milyara vereyim diyordu. bir bir lira bir lira ödersin diyordu her gün. <laughs> Keşke alsaymışım.
Şimdi arkadaşlar bakın. Audi A dört iki sıfır T D I yüz yetmiş yedilik, e, Multitronic yüz kırk yedi bin dört yüz yirmi altı T L. Peki bu araba burada ne kadar? üç yüz otuz yedi bin T L. Görüyor musunuz aradaki fiyat farkını Utku? Bayağı koymuş fiyat farkı.
Ya yüz elli milyar koymuş adam üstüne zaten bayağı değil koymuş yani.
Yani bu arabayı üç yüz milyara satarsa, şu herhalde bunu, e, gece kulübünde falan yiyecek herhalde küsuratını.
<laughs>
üç yüz bini cebine koyur, koyar. E, bu şekilde de bayağı güzel kapak atmış olur değil mi? Eğer satabilirse bu fiyata.
Yani satarsa güzel para yani. Bayağı üç yüz otuz milyon.
Var mıdır sence bu arabayı bu fiyata alacak birisi?
Yani varsa a- aklıyla bir sorunu vardır o adamın yani.
Ben bu fiyata bu arabayı alırım diyen varsa aşağıya yorum atsın. O abinin, e, gideceğim elini öpeceğim. Gideceğim abi diyeceğim, ver diyeceğim, o kudretli elini bir öpeyim diyeceğim.
Yani
<laughs> Değil mi? üç yüz otuz yedi bin T L'ye.
Ya o kadar parası varsa bizi de alsın yanına çırak olarak.
Değil mi?
<laughs> Araba.
Şimdi e, Türkiye'de en çok kullanılan araç nedir Utku? Fiat Doblo.
Oo, benim arabalar. Çok severim.
Ticari araç olarak aynen.
Bayılırım.
Göbekli dayılar kullanır. Dayılar yanlış anlamasın. Enişte arabası Fiat Doblo. iki bin on yedi model, hatasız boyasız. otuz beş bin kilometrede. bir altı yüz beşlik kırmızı tracking yazmış. Aracımız manuel bir araç. Camlı van diyor. Camlı mamlı bir şeymiş herhalde. Bu ticari araç. Genelde ticari işlerde kullanılır bu araçlar. Ee, şimdi bu aracın fiyatı yüz elli yedi bin beş yüz T L. Peki bu araç iki bin on yedi tarihinde kaç paraydı Utku, biliyor musun?
Yani biliyorum az çok. Egea'larla aynı zaman çıktı yani. E, elli altmış yetmiş civar arasındadır muhtemelen.
E, hemen gösteriyorum.
Egea'lar altmış milyar falan da o zaman.
Hı. Bak hemen gösteriyorum sana bu araba iki bin on yedi tarihinde kaç paraya satılıyormuş. Aracımız bir altı Multijet yüz beşlik Maxi E S P altmış iki bin dokuz yüz elli T L.
Bakalım.
Fiat Doblo Kombi. Var mı diyeceğim bir şey?
altmış altmış iki milyar. Keşke ben de alsaymışım.
Yani şunun küsuratını altmış iki yapsa,
Ben de hemen koyardım. yüz yetmiş beş milyara koyardım hemen. Ben de mallaşırdım.
değil mi? yüz yetmiş beş bin lira.
Ee, Yani bunlar koyacak. Ben de koyayım da azıcık biz de yiyelim.
<laughs>
Yani yiyemeyiz de. Yani koymak içimden gelmez. Niye satayım ki? Hani ben bu arabayı yüz altmışa satıp mesela diyeyim ne alacağım ki bunun yerine? Hani bu güzel bir araba, bu adamın arabası.
Kredi, kredi çekeceksin.
Ben
Aynısından bir tane daha alırsın. Olmaz mı?
aynen.
Yani başka bir şey diyemiyorum yani ben. Devam edelim arkadaşlar.
Yani çok saçmalıyoruz sadece gördükçe fiyatları.
Evet, evet siz bizi e, saçmaladığımız bazı şeyleri ciddiye almayın arkadaşlar.
Bu neymiş lan?
Biz de orada e, ironi yapıyoruz. Yani espri yapıyoruz. Devam edelim. iki bin on beş model bir beş D C I Icon dizel yüz on sekiz bin kilometrede yarı otomatik Renault Fluence yüz yetmiş iki bin T L.
Aga bu nedir ya? Şu- Şurada üç dört sene önce rentekar açtıydık. O kırk milyara falan aldıydık üç beş tane bundan. Hepsiyle kaza yaptılar. Arabaları parçaladılar. <laughs> Sigortadan para aldık. Bıraktık o işi de.
Bir, neymiş? yüz yirmi beş lira kazası varmış galiba. Hmm.
Oo.
Peki sen bu arabanın iki bin on beş tarihindeki fiyatını hatırlıyor musun?
Allah bilmiyorum da yani eskiden fiyatlar eskisi gibiymiş. Hani arabanın değeri düşüyormuş. Şimdi artıyor. Şimdi bakalım. Göster.
Evet, şimdi iki bin on beşteki hemen tarihini size gösteriyorum arkadaşlar. Bu araba iki bin on beş tarihine yeni Fluence Icon seksen bin dokuz yüz T L ve en boş paketi, e, elli dokuz bin dokuz yüz T L'den başlıyormuş arkadaşlar. Ve şu anki koyulan fiyata bakın.
elli dokuz.
yüz yetmiş iki milyar.
Güzel para değil mi?
Vallahi iyi para. Hani bu böyle bir arabaya, taksi arabası, ticari araba gibi bir arabaya yüz yetmiş iki milyar iyi para.
Değil mi? Bence de iyi para yani. Güzel para yazmış. Acaba bu fiyata satabilecek mi bu arabayı?
Satarsa güzel olur yani. Bize de bir mesaj atsın.
Değil mi? <laughs> Devam ediyoruz arkadaşlar.
Yani
Şimdi karşımızda Citroen C dört Picasso bir altı Blue H D Instant Intensive. Araç iki bin on altı dizel otomatik kırk dokuz bin kilometrede, kasa tipi M P V. Arkadaşlar güzel bir araba. Jantları da çok hoş ya.
Abi ben de şey yapamadım. Citroen. Citroen, Citroen. Citroen. Efendim abi? Siktir lan sen! Eşşoğlu eşekler!
Vites yok mu bu arabada?
hani vardır da küçük bir şeydir. Nerede olduğu belli değil.
<laughs> Şurada galiba bak, direksiyonun şuradaki vites herhalde.
<laughs> Olabilir.
Allah Allah. İlginç. Belki sesli komut vardır. Yani bu, bu sınırlara hiç ulaşamadığımız için yani şu paraya bu arabayı hayatta alamayız biz. Şunun küsuratı bile bir yani küsuratını bile vermezsin yani.
Yani
Veremezsin. Şu anki piyasada uçmuş arabalar yani. Şaka gibi. Peki bu arabanın iki bin on altıdaki tarihindeki fiyatını merak ediyor musun? Göstereyim mi sana?
göster aga bakalım. Yani yüz elli milyar vardır diye düşünüyorum ama
Bak bu araba şu anki piyasada iki yüz elli altı bin beş yüz T L'ye satılırken iki bin on altı tarihinde bu araba e, doksan dokuz bin yedi yüz otuz beş T L'ymiş. Görüyor musun?
şaka gibi. Bu arabalar bu kadarmış be.
Arkadaşımız heh, arkadaşımız bu arabanın üzerine yüz elli altı milyar para koymuş. Nasıl?
Çok güzel kafa.
Güzel değil mi?
Yani bilmiyorum ya. Kimsenin yatacak yeri yok şu anda bu sahibindeki. <laughs>
Değil mi? Bu çakallık yapanları.
Ya, yani insanların hakkına giriyorlar abi ya.
Kul hakkıdır ya. Hiç Allah korkunuz yok mu ya?
E, Para biriktirenlere çok üzülüyorum. Tam ben yüz milyar biriktiriyorum diyor. Adam bakıyor kırk beş milyarı varken Fluence kırk beş milyar. Şimdi yüz milyarı varken bakıyor Fluence yüz milyar. Adam ne anlayacak bu işten? <laughs>
Yani gerçekten komik bir durum. Şimdi devam ediyoruz. Geldik mavişime geldik. Nasıl araba?
Başkan bu kendini deliye vuruyor ha.
Deli değil mi bu?
Bu deli deli.
bir altı Volkswagen, bir altı Volkswagen Golf iki bin bir model benzin otomatik, e, yüz otuz üç bin kilometrede yüz iki bin T L yazmış arkadaş buna.
Kafayı
Yani bu ne?
yüz iki bin T L.
Yani bu hangi kafayla bunu yazmış merak ediyorum.
Yani neyi dolu olur, neyi full olursa olsun yüz iki milyar etmez bu araba. Hani klasiğe girmiyor bu araba. Hani imkansız yani yüz iki milyar etmesi.
Değil mi?
Yetmez abi. Niye etsin ki?
Yani ben şimdi bunu iki bin bir tarihindeki piyasasına bakamam. Bakmaya gerek yok yani bunun.
Yani bakmaya gerek yok zaten. Hani büyük abiler, büyük abilerimiz var.
Bu araba otuz bin lira falandı. otuz otuz beş bin.
Biliyordur yani bunun fiyatlarını.
O
Gerçekten komik bir durum. Buna diyecek bir şey bulamıyorum. Bakın yüz iki milyar yazmış. Allah akıl fikir versin diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum yani. Yazık günah gerçekten.
şiş- şişirmeye çalışıyorlar piyasayı şunlar.
Hı hı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, iki bin on, iki bin altı bir dört, e, Hyundai Getz doksan üç bin beş yüz T L. Bu ne oğlum? Pizza arabası lan bu. Utku.
<laughs> Gözümde mazi canlandı on altı milyar.
Oğlum bu arabayla pizza servisine çıkarsın. Bu ne oğlum? doksan üç milyar. Motor bundan daha hızlı gider lan.
Bunlar e,
bin C C'lik motor bu.
eskiden şey çıkmıştı ya bu araba sürme öğretme.
Heh.
Hemen on altı on yedi milyar herkes kaptı topladı bütün şeyler, araba sürüş şeyleri.
Değil mi o?
Hala da vardır anasını satayım bu arabalardan aynen.
En babası, en babası yirmi beş milyara satılıyordu bu arabanın. En babası diyorum bak.
Aynen.
doksan üç bin T L yazmış. Yani yazık günah diyorum. Buna da diyecek bir şey bulamıyorum. Allah'ından bulsunlar, ne diyeyim yani. Şu piyasayı bu duruma getirenler gerçekten Allah'ından bulsunlar. Allah onları ıslah etsin. Devam ediyoruz. Şimdi.
Yani biz otuz milyarlık araba elli iki milyar verdik ama yapacak bir şey yok.
Heh. Evet, şimdi iki bin on altı model, e, bir altı VTEC Eco Elegance Honda. E, yüz üç bin kilometrede yüz doksan yedi bin T L yazmış. Var mı?
yüz doksan yedi bin T L.
Buna var mı bir fikrim, var mı diyeceğim bir şey? Eder mi sence bu araba bu kadar?
Yani şu an piyasada hiçbir araba etmez. Yani bunu bu da etmez. Honda'lar tamam pahalı birazcık şeyinden ama etmez yani ya. yüz doksan yedi milyar fazla bir araba ya.
Yani hani bu, bu parayı gerçekten verirseniz üzülürsünüz arkadaşlar yani. Ben açık söylüyorum size.
Ya- Yani verdiyseniz de zaten herhalde yolda buldunuz bu parayı yani. Bir yerden geldi size.
Sen, e, bu arabayı yüz doksan yedi bin T L'ye bugün alırsan ortalama üç ay içinde bu piyasalar yavaş yavaş hani düşmeye başladı. üç ay içinde tamamen düşmeye başlayacak. E, o zaman düştüğü zaman sen bu arabayı yüz bin liraya satabilecek misin? Yani doksan yedi bin liranı çöpe mi atmış olacaksın bu arabada?
Yani tamam, üç ay sonra yüz bin liraya insin bu araba. üç sene sonra bu araba ya elli altmış bin lira inerse o zaman ne yapacak?
Allah oturacak, alacak bir soğuk su içecek. Başka bir şey yapamaz yani.
İçecek. Yani yani bu ev, şu an araba almayı düşünüyorsanız hani şu anda bir paranız varsa araba almayın, ev alın. Yani daha mantıklı şu anda.
Yani bu arabaya
Evi satıp alabilirsiniz.
yani bu arabaya gidip de bu parayı vereceğinize gidin bir ev alın, daha karlı olursunuz. En azından evi kiraya verirsiniz. Kiraya verdiğiniz evin kira parasıyla gidip sıfır araba alırsın, onun taksisini ödersin. Değil mi yani?
Yani yani daha mantıklı bence yani. iki yüz milyar bir arabaya vermek çok saçma şu anda.
Devam edelim. Ee, Peugeot üç yüz altı bir altı X R iki bin model benzin L P G yüz kırk yedi bin kilometre. Arkadaş deli galiba. altmış beş bin lira yazmış bu arabaya.
<laughs> altmış beş bin lira.
Aynen.
Ulan altmış beş bin liraya ne arabalar alıyorduk sıfır.
Değil mi? Bu deli galiba ya da kendini deliliğe mi vuruyor acaba?
Ya deli değil. Yani ülkemize yazık ya şu anda. Yani bunun olmaması gerekiyordu. Ülkeyi birazcık daha iyiye götüreceğimize her yerden kötüye gidiyoruz.
Zihniyet geriye doğru gidiyor değil mi?
Bizim aynen bizim insanımızda var ya. Bizde yemeci bizimkiler hani görüyorsun Covid çıkıyor on liralık kolonya oluyor yetmiş seksen lira.
Birbirini düdüklemeye çalışıyorlar.
Maske beş liralık maske. Yani kara borsada maske sattıklarını biliyorum ya iki yüz elli liraya. Şaka gibi ya.
Yazık günah ya. Evet, bu arabayı senin anlatmanı istiyorum. Ee, nedir bu?
Bu arabayı ben
Peugeot iki yüz yedi iki bin dokuz model bir dört Trend benzin L K, L P G seksen yedi bin T L.
bu arabalar güzel bir araba. Hani fiyatını sorarsanız fiyatı etmez. Ama güzel bir araba. Peugeot her zaman güzeldir. Birazcık sıkıntıları olur. Bir elektronik sıkıntısı çıktı mı uğraştırır bu araba size ama yarı yolda da bırakmaz kolayla. seksen yedi eder mi etmez. Yani edeceği max fiyatı söyleyeyim size otuz beş milyar bu araba. O zaman ne kadar bilmiyorum. Hani bundan altı yedi sene öncesine bakıyorum. Alıp satıyorduk araba o zaman. Şimdi şey demeyeyim, biz eskiden galericiydik de bıraktık sonra o işleri.
Evet arkadaşlar.
Baktık yolumuza. Şu an bilmiyorum hani bununla ilgili ne buldun, ne gösterdin bize onu da bilmiyorum. Bir şey var mı bununla ilgili, bir fiyatla ilgili? Yok herhalde.
Yok, bunu bak iki bin dokuzdaki tarihine bakmaya gerek yok yani. Ben gerek duymuyorum.
Bakmaya gerek yok zaten. Yani çıkacağı para belli zaten. otuz milyar falan çıkar.
Şimdi son, son bomba araba, arabamıza geliyoruz. Bu da son aracımız.
Bakayım.
Ee, nedir bu?
Harbiden de.
iki bin model Mercedes-Benz E serisi Comp Avant Garde falan bir şeyler yazmışlar modeline. Benzin L P G, yarı otomatik yüz kırk bin kilometrede iki yüz bin T L. Nasıl?
Ne varmış bu arabada? Ayrıyetten bir şey mi varmış? Altın kaplama falan.
Porsche, Porsche motoru takmışlar. Ee, şeylere, jantları da e, şey galiba Range Rover jantlarına benziyor.
Oo, anladım. Ya iki, iki yüz milyar ediyorsa vardır bu arabada bir şeyler.
Aracımız Mercedes E iki yüz kompresör kırmızı motor yüz seksen altılık iki bin model hatasız değişensiz orijinal yüz kırk bin, yüz kırk binde aramakla bulunmayacak bir arabadır. Titiz olduğundan tavan hariç birinci sınıf temizlik boyası vardır. Allah Allah, titizmiş bak arkadaş.
Hmm, araba yani yüz kırk bindeyse falan iyi. iki yüz milyar edeceğini söylemiyorum ama araba gerçekten hani böyle bir Mercedes hastası adama gider.
kırk.
Ama iki yüz milyara hastaya gider işte.
Ama bu fiyat deli olman lazım. Tamam da bunu deli olman lazım. Bunu deli olmayan adam bunu almaz yani. Ben diye, bir şey diyemiyorum yani.
Aynen ya.
Ee, neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadar. Var mı diyeceğim bir şey Utku?
İyi akşamlar herkese. Herkes kendine iyi baksın. Ee, dışarıda dikkatli dolaşalım lütfen. Maskelerimizi takalım. İyi akşamlar.
Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.